Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte kristal açılımı çekiyoruz yine. Bildiğiniz gibi dün kabam herkese 10.000 bilgi dağıttı. Bu bilgileri bugün harcadım. Birçok kristal elde ettim, hani kristal parçaları olsun. Ama şanslıydım, güzel kristaller yakaladık. Şimdi sizlerle yavaştan başlayalım kristal açımına. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Şöyle özgünlük taşlarından başlayalım. 10 tane açtık. Güzel tekno verdi. 3 tane, 4 tane kozmik. Sonra bakalım ne var elimizde. Şöyle 8 tane şu küçük kristalden var, açalım. Bu kristalleri sevdim arkadaşlar, hani gördüğünüz gibi elimizde olmayan hero'lar çıkıyor. 2 yıldız. Bu sayede elimizdeki hero'ları da tamamlıyoruz. Koleksiyonumuzu tamamlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Oo güzel, 20 kredi. Allah bereket versin. Başka ne var elimizde bakalım şöyle bir. Şöyle şunlardan başlayalım açmaya. Efsanevi kristallerden. Bunlar sürpriz kristaller arkadaşlar, hani beklemediğiniz hero'ları atabiliyor gerçekten hani. Seviyorum bu kristalleri aslında. 300 kredilik olanları da açıyorum bunlardan. Arada sırada izliyorsunuz zaten, videolarını paylaşıyorum. Şöyle açıyorum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Gördünüz dostlar. Yani bir adım daha atlıyor yani, ben anlamıyorum bu kabamın nasıl bir sistemi var. Tam sevinmiştim ya çıktığına. Neyse, moralimizi bozmadan devam ediyoruz. Daha çok kristal var çünkü. Açalım bakalım ne gelecek. Güzel. Elimizde yoktu 4 yıldız sincap kız. Hatta elimde hiç yoktu sincap kız. Ne oldu? Bağlantımız koptu. Evet, bir kesinti oluştu. Kusura bakmayın. Devam ediyorum açtık kaldığımız yerden. Neden oyundan attı çözemedim ama sorunu düzelttim ve devam ediyorum kristal açılımına. En son sincap kız çıkarmıştık bildiğiniz gibi, görmüştünüz zaten. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum. Şöyle hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım ya. Şöyle Bismillah deyip çevirelim.
Basıyorum, bakalım ne çıkarıyoruz. Bir Corvus gelsin artık. Evet, çok alakasız bir karakter. Hani sorsanız aklıma gelmez ama işte çıkıyor. Zaten elimizde de yokmuş. Bu aralar hep elimde olmayan karakterler gelmeye başladı. Devam ediyoruz hız kesmeden. Şundan şöyle bir Mojo falan yakalasak sürpriz olur. Ya da gümüş sörfçü. Bakalım, bastık. <laughs> Oo, yok böyle bir şey. Aga başka bir şey istesem yani gördünüz arkadaşlar, yani bilmiyorum kabam duyuyor mu, sesimi mi duyuyor benim. Geçen sefer de böyle olmuştu. Yani gerçekten şaka gibi. Gerçekten şaka gibi, inanmıyorum. O zaman Corvus istiyorum. Kabam bakalım bunu da duyacak mı? <laughs> Abi kopyaladık, yok artık. İnanmıyorum. Cidden yok böyle bir şey, görüyorsunuz. Ben böyle bir şey ilk defa şahit oluyorum. Dünkü videomda bak gümüş sörfçü istedim. Bugün iki tane gümüş sörfçü yakaladık. Kaban videolarımızı mı izliyor ben anlamıyorum. Bak bir tane daha gümüş sörfçü <laughs> yakalarsak sürpriz olmaz gerçekten. Cidden çok şanslıyız bugün. Evet, az kalsın gümüş sörfçü geliyordu yine. Yani bilmiyorum, gerçekten istediğim hero geldi. 5.65 basarız bunu artık ya bir tane. Güzel olur. Şöyle 4 yıldızı da açalım, bu zaten. Bunu arada unutmuşuz, altta kalmış. Bunu açacaktım arada da. Unutmuşuz, altta kalmış. Neyse, devam ediyoruz. Bakalım bundan ne çıkacak. 4 yıldızları pek gördüğünüz gibi zaten. Biz alacağımızı aldık zaten kabamdan. Kabam sağ olsun. Cidden aşırı mutlu oldum şu an. Şu gümüş sörfçüye bir bakalım, elimizde altın da varken. Şunu yükseltelim gitsin, aradan çıksın ya. Bundan sonra kristal açarken full videoyu çekeceğim. Gerçekten aşırı şanslı oluyorum. Şunları da alalım da ödüller kalmış orada.
Bu arada 10.000 bilginizi hani harcamayı unutmayın. Gerçekten aşırı fazla ödül veriyor. Ve hani kolay ödüller de değil. Bulamazsınız bu etkinliği, söyleyeyim size yani. Onları harcamayı unutmayın. Ne istiyor? 3. kademe. Kozmik istiyor. Hemen onu da açalım. 3. kademe şuradan hemen. Devam diyorum. Buradan çıkmadı. Şöyle 3. kademe kristallerimize bir bakalım. 3. kademe de yokmuş ya. Bakalım varsa satıp parça kasalım biraz. Şöyle bakalım bir. 4 tane varmış. Kaç parçamız eksik? 400. Hemen gümüş search'ü basıyorum. Beklediğim hero'ydu kendisi zaten. Hani gelseydi 5.65 atacağım hero'ların arasındaydı. Ve 2 tane yakaladık. Cidden tuhaf yani, ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Kaç senedir bu oyunu oynuyorum. İlk defa böyle bir şansımı gördüm. Dediğim gibi bundan sonra video almaya devam edeceğim hepsini. Zaten rütbe yükseltmelerimiz de mevcut. Hemen onları da kullanalım. Dün çektiğim videoda gördünüz zaten, onları da yakaladık. Ama sanırım ISO yetmeyecek fulllemeye, 5.65 yapmaya. Zaten ISO yetmezse görürsünüz ileriki zamanlarda 5.65 olduğunu. Sizinle bir siftah yapmak istedim gerçekten hani görün diye. Birlikte basalım.
Gördüğünüz gibi dostlar, 5.65'e de basabiliyorum şu anda ama İZO'muz eksik. İZO'yu tamamlayıp zaten bunu kadroya katacağız. Artık profilde bunu görebilirsiniz. Ya, kopyaları da buna basacağım yani ya. Gerçekten basacağım gitsin hani. Bu kadar şansın üzerine de buna basmazsak ayıp olur. Hem prestijimiz de kasılmış olur. Bu arada kristal açılım videosu dedik. <laughs> Gümüş sörfçü çıkardık. 5.65 basıyorduk az kalsın zaten. Bu aralar kabam gerçekten yüzüme gülüyor. Şansım yaver gidiyor. O yüzden mutluyum yani. Evet dostlar. Her neyse. Konuyu fazla uzatmadan videomuz bu kadardı. Size eklemek isteyeceğim son şeyler. Bu 10.000 bilgiyi sakın harcamadan, yani bu etkinliğin bitmesini beklemeyin. Harcayın onları. Yani elinizden ufak bir bilgi kalmasın. Hepsiyle alın. Şöyle göstereyim ben mağazayı hatta. Daha iyi görmüş olursanız. Kabam aşırı kıyak geçiyor bu aralar. Bunları affetmeyin, harcayın. Bakın 18 kere 4. kademeye girdim. Bir de burada var 19. Yani 19 kere ben 4. kademe ödülü aldım. Siz tahmin edin neler aldığımı zaten. Hani parçalar olsun, özgünlük taşları olsun. Yani bu arada hani özgünlük taşı beğenmeyen arkadaşlar vardı o 5 taneyi. Yani gerçekten kopya sayısı için önemli bir rakam yani. Bulamazsınız kolay kolay onları. Güzel bir ödül yani. En düşük ödül ama özgünlük taşları bile bence fazlasıyla güzel bir ödül. Buradan da zaten 11 kez girdim 3. kademeye. Yani müthiş ödüller verdi Kabam, bu etkinliği çok beğendim. Siz de kullanın, harcayın elinizdeki bilgileri. Videomuz bu kadardı. Tuhaf bir video oldu gerçekten. Hani iki tane gümüş sörfçü yakaladık. Desteklerinizi esirgemeyi unutmayın. Hani videoları beğenin. Kanalıma abone olun. Arkadaşlarınız varsa söyleyin. Zaten yorumların hepsine cevap veriyorum. Tek tek okuyorum. Hepiniz o elimden geldiği kadarınca ilgilenmeye çalışıyorum. Zaten videonun açıklama kısmına sosyal medya hesaplarımı da bırakıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum.